Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Pocket Edition Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle videoya şöyle güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Lütfen like'larımız benim bir motivasyon kaynağım oluyor. Şöyle bir like butonuna basarsan aşağıda şu ufak ufak tık tık tık. Heh, tık. Aferin, aferin, süper, çok güzel, bak çok güzel oldu. Şimdi bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm ben bir Ender gözü aldım elime, gördünüz. Bir End yağması yapmak istiyorum. Bayağıdır End yağması yapmıyoruz. Hatta hiç yapmadık. Yedek elitramız yok. Evet, yedek elitramız yok ya. Bana yedek bir elitra lazım. Bu arada şuradan görebilirsiniz. Yeni zırh setleri yaptım. Bunlar tamamen fiziksel dayanıklılığa karşı setler. Nether'a giderken bunları giyeceğim şu anda gördüklerinizi. Yoksa bunları giyeceğim. Bakın full koruma, koruma, tüy düşüşü. Hani ateşten bayağı bir etkileniyor evet bu zırhlar. <laughs> Gördüğünüz gibi ufaktan bir ateşe değdim, hala tık tık hasar yiyorum yani. Bu bölüm ben şöyle gideceğim. Çatır çatır end yağması yapacağım. Bayağı bir malzeme lazım. Çok fazla eksiğimiz var. En kötüsü elitra eksiğimiz var zaten. Benim bir elitra toplamam gerekiyor. Ve belki güzel elmas sayısı falan toplayabiliriz diye ümit de ediyorum. Umarım öyle olur. Oğlum ne oldu lan, niye geliyorsun? Aa, niye öyle geldi birden? Oğlum ne oluyor lan? Niye öyle birden atar çekti bana o? Anlamadım, cidden anlamadım. Neyse. Hani yeterli miktarda şeyim yok. Envanter boşluğum ama bunları atabilirim. Dur. Tamamdır ya. Yeterli olur bunlar. Hemen şöyle bir basalım. Nerede olduğunu hatırlayayım. Tamam, şuradaymış. Yok oldu yalan. Neyse. Evet, geldik. Doğru hatırlıyorsam şurada bir yerdeydi ya. Heh, buradaymış. Tamam. Şimdi buradan aşağı inersem ölür müyüm acaba? Şöyle inmek en mantıklısı. <laughs> Şöyle inmek en mantıklısı. Hop, vallahi indim. Hadi bakalım. Evet, End'e hoş geldiniz. Keşke yanıma biraz Ender Pearl alsaymışım ya. Almadan geldim. Neyse, bu çileye katlanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi daha önce abudik gubidik yerlerde spawn olmuştuk. Elimizde haritamız da yok. Yapacak bir şeyimiz de yok. Önce ben biraz Ender Pearl kasacağım izninizle. Ender Pearl sıkıntımız var çünkü. Hani o portalların içine girmek bazen sıkıntıya sokabilir bizi. Yani üç tane Ender Pearl iyi midir? İyidir bence. Şimdi ben full şuraya gitmek istiyorum. Bu yönden araştıracağım. Ender gözünü atabilirim artık. Bu arada yakın zamanda Enderman Farm'ı yapacağız. Çok fazla istiyorsunuz hani Enderman Farm'ı nasıl yapıldığını öğrenmek. Yapacağım. Zor bir şey yok zaten ama basitti zaten, hani yapacağım. Onun videosu çekeceğim. Aa, burada var. <laughs> Direkt burada ne arıyor oğlum bu? İyi, hemen yakındaymış. Selam canım benim. Elitranı alırım. Yanıyorsun, farkındayım. Hop, gel bakayım. Demirleri alacağım. Aslında almayacağım yani. Ne kadar gereksiz. Kırılmazlık, ipeksi dokunuş, verimlilik. Tamir. Bak bu çok güzel. Niye? Deriye gerek yok, şey demire. Şunları da alayım. Çünkü iksir odası yapmak istiyorum yakın zamanda. Onun için o malzemeler lazım. Bir de umarım düşmeden şunu alabilirim. Hop, vallahi kafayı da çöktüm ha. Mükemmelim ya. Hemen şunu öldüreyim. Tamam, çok güzel. Bol bol da shulker kutusuna ihtiyacım var. Çünkü çok eksiğim var o shulker kutusu konusunda. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben böyle kaldım. Bug'ına tüküreyim Minecraft ya. Mükemmel. Yanıma ok da almamışım. Oğlum ne kadar gıcık bir şey ya o. Saçma sapan. Abi Kafam sıkışıyor. Abi saçmalığa bak, kafam sıkışıyor ya. İyi eğer geldi Allah'tan. Kafam sıkışıp durdu ya. Neyse şunları öldüreyim bari. Heh. Ya bana vuramadan direkt şey yapmam lazım. Manevra yapmam gerekiyor. Burada bir şey var mıdır? Burada var. Burada var. Hemen şöyle kafa göz giriyorum. Tamam. Mis. Fazla vakit kaybetme Yunus. Fazla vakit kaybetme. Hop bana gene bir tane... <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bu ne ya? Neyse kurtulmak zor ama. Keskinlik dört. Çok iyi. Çok iyi. Yani. İyi ya, güzel güzel. Şikayetçi değilim yani. Güzel malzemeler çıkıyor. Aa hemen orada da End City var. Çok iyi. Buralara da bir bakalım. Burada da vardır galiba. Aynen var. Ama işte bana yaklaşamamalarını sağlamam lazım. Yoksa direkt vuruyorlar yani. Ve çok sinir bozucu bir durum bu. Kafam sıkışıp duruyor çünkü. Neyse. O elmas. Vallahi çok iyi. Vallahi çok iyi elmas konusu. Hop gidebilirim artık buradan. Ne kadar şalkırım birikmiş. on dört. Çok iyi la. Sadece bir tane yerden bu kadar çıktı. Oldukça yeterli, ben söyleyeyim mi size? Bunlar beni aslında fazla fark etmeden direkt şunları alabilirsem. Altın ihtiyacım yok biliyorsunuz zaten. Altın farmı yani coşturuyor bizi. Tamam ya, burada bir şey kalmadı. Hadi ben gidiyorum. Yeni yerleri keşfedelim. Mesela şurası. Aa bak orada da şey var, Elytra var. <laughs> Mükemmel. Hemen seni ben bir kafana koyayım şöyle iki saniye. Tamam vurma vurma işte kafam sıkışacak. Aa bir şey olmadı. Aa bir şey olmadı. Oğlum bu niye kafasına göre böyle bir şey oluyor? Ayarsız oyun ya. Şurada Ender Dragon kafası. O ne lan? Ha cammış tamam ya. Ben de ne lan öyle mor mor duruyor orada. Gel bakayım. Hop vallahi kafana da çökerim. Hadi bakalım. Şu şehire bir dalalım. Bakalım burada neler varmış. Ya vurma işte, vurma işte ya. Ya şu şeyi atmayın arkadaş ya. Abi bir şey diyeyim mi? Şimdi kafam sıkışmıyor. Az önce niye sıkışıyordu kafam? Oğlum ne acayip bir oyunsun sen ya. Yani gene güzel şeyler gelmedi. Şurada bir şey vardır bak, ben hissediyorum ya. Burada kesin bir şey var. Dedim. Demeseydim keşke. Çıka çıka şeye bak. Bunlar, bun, bunları öldürmüyorum bu arada ya. Zaten yani yirmi tane var. Daha ne kullanacağım ki ben bunları, şalkırları. Şalkırı boşaltma sistemi yapılabilir mi? Yapılabilir ama onun için önce bir yay alsaydım keşke yanıma. Okum yok. Ok olmadığı için bunları öldürmek biraz sıkıntı oluyor. Onu artık ben bölüm arasında halledeceğim efendim. Ona yapacak bir şey yok. Şuradan gidelim bakalım ne varmış buralarda. Vallahi bir End City buldum ama hani sizden kastınız terk edilmiş şehirse doğru. <laughs> Bu ne oğlum, hiçbir şey yok la burada. Bomboş yere geldim ya. Allah Enderman aklı. Ya niye vuruyor bunlar? Allah Allah bakmadım da ya. Abi vallahi bakmadım. Gözümün ucuyla da bakmadım ya. Direkt doluyor pataküte, vicdansız. Neyse burası güzel değil, ben sevmedim. Buraya gidelim. <laughs> Moralim bozuldu lan. Direkt vurmaya başladı ya. Karaktersiz, vizyonsuz. Vallahi elitramı da aldım. Şu kılıçlarımı da alayım. Ulan keşke bunu eski haline döndürebilsek ya. Oğlum onu da izin vermiyor ki oyun. Neyse. Animasyonlu mu bu? Aa animasyonluymuş bu. <laughs> Hadi bakalım. Sen de gel. Ya işte bunu bana yapma ya.
Hop alırım. Tamam ya. End yağması yeterli şu anda benim için. Bak benim için. Benim. Ya bana bu kadarı yeter. Biraz şurada işte chorus fruit toplayayım. Sonra ben bunların bir farmını yaparım yakın zamanda. Lazım. Lazım. Yapmak lazım. Farmı varsa yaparım. Yoksa yapamam. O kadar da değil. Evet ya. Hadi dönelim bakalım. Bir şu ganimetlere genel bir bakış atalım. Hadi bakalım. Evimize geldik. beş tane end sandığı bence çok güzel. Yeterli sayıda. Evimizin belli köşelerine koyarız. Ulaşım açısından rahat olur. on tane elmas az. Farkındayım ama zaten elmasa ihtiyacım yok. Bizim gitme amacımız üç tane elitraydı. Evet bulduk. Yedek elitralarımızı da bulduk. Neden bu kadar çok elitra aşamasındayım bunu da söyleyeyim. Benim bir projem var. Aklımda şöyle bir plan var. Her biyoma özel zırh yapmak. Daha doğrusu her ortama göre. Mesela Wither'la mı kapışacağız? Patlama koruması bir zırhım olmalı. İşte Nether'a gideceğim. Bunun gibi bir ateş koruması zırhım olacak. Fiziksel bir savaşa gireceğim. Bunun gibi koruma olan bir zırh olacak. Her ortama uygun zırh setleri istiyorum. E bununla beraber her ortama uygun elitra da lazım. Hocam. Ha bu arada biz arka plan yayını yaparken iki tane iskelet at bulduk. Bir tanesi Buka, bir tanesini Onur K koyduk isimlerini. Ee, onu da söylemeden geçmeyeyim. Arka plan yayındaki gelen kişinin isimlerini koydum. Doğru hatırlıyorsam Buka zaten bize bir katıl üyemizdi. Onun hakkıydı zaten at ismi. <laughs> Ata da isim vermek nasıl bir ayrıcalıktır bilmiyorum ama. İşte burada da katıl üyelerimizin orta direk ve üstü üyelerimizin isimleri mevcut zaten. Böyle ayarlıyorum ben. Bir de böyle bir oda açtık. Arka plan yayınında. Burayı bilenler söylemesin, bilmeyenler tahmin etsin. Ne odası olabilir burası, bir alayım fikirlerinizi. Tamam o zaman ya, ben bu videoyu burada bitireyim. Bu bölüm bayağı bir şey yaptım. End yağmasını yeterli düzeyde yaptığımı düşünüyorum. yirmi beş tane shulker kabuğu. Yani on iki tane shulker box. Daha ne istersin? Tamam o zaman ben videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Öncelikle videonun süresinin kısa olduğunu ben de farkındayım. Yani yaklaşık sekiz dakika bir video oldu. Ben bunu otuz dakikada çektim. İşte o end yağması için e, end siteleri bulmak falan biraz uzun sürdü. Ya diyeceksiniz abi sekiz dakika survival mı olur? Haklısınız. Sonuna kadar haklısınız. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Bugün snapshot günüydü. O snapshotları incelemem, e, onun hakkında bir video yapmam ki benim Let's Play kanalında o survival, e, snapshot, bak konuşamıyorum bile. Snapshot videosu için hazırlık yaptım. Yani normalde bu kadar kısa videolar çekmeyeceğim. Hiç olmazsa bir on dört on beş dakika olması lazım. Ben de farkındayım da. Ya şu son bir iki gündür, e, işlerimi aksattığım ve ertelediğim için sıkıştım. Yani bayağı bir iç içe girdi bütün işler. Ama bir dahaki videolardan itibaren böyle olmayacak. Hiç olmazsa bir on on beş dakika arası bir video çekeceğim. Hani on on beş dakika arası bir size sunacağım video olacak. Hani lütfen bu video beni mazur görün. Hani bazen düşündüğünüz kadar kolay olmuyor çoğu şey. İşte siz de diyorsunuz abi işte bir de yirmi dakika otuz dakika olsa olmaz. Neden olmaz? Böyle bir sıkıntı var. Sizin ben ne kadar izlediğinizi benim YouTube Studio programı üzerinden görebiliyorum. Ve izlenmelerin ortalaması zaten beş dakika. Hani diyor ki adam Bunu izleyen kişi beş dakika izledi kardeşim diyor ortalama. Bak ortalama söylüyorum. Ortalamanın anlamını bilmiyorsanız bir bakın. Ortalama beş dakika izleniyor diyor. Yani şimdi ben bunu otuz dakika yapsam ortalama yine beş dakika izleniyor. Hani bir bakıma hem bana ziyan oluyor, vakit kaybı oluyor. Yani otuz dakikalık bir size sunabileceğim bir videoyu sunmak ziyan oluyor. Hem de sizin için zarar oluyor. Yani zaten beş dakika ortalama izleniyor. Yani bunu niye uzatayım ki? Kanalın ortalamasını da düşürüyor bir yerden sonra. Kanalın istatistiklerini düşürüyor, öne çıkarmasını düşün, düşürüyor ve benzeri şeyler. Hani bunun e, bir açıklamasını da yapamıyorum son zamanlarda. Onun da açıklamasını yapayım. Hazır video kısa olmuş, biraz da duyuru atayım, anlatayım size. Bu anarşi sunucusu mevzusu. Sunucu açmıyorum daha. Açacağım zaman hiç olmazsa bir senesi var bu sunucunun. Ben sadece orada hani ileride açarım dedim. Herkes birden sormaya başladı. Ne zaman açıyorum falan. Yok, öyle bir açılma yok. Anarşi sunucusunu kapattık çünkü bir aylık bir ücret ödemiştim ben. Dahasını ödemiyorum. Çünkü boşa açık kalıyor. Yani orayı da kontrol edemiyorum. Bununla beraber doku paketleri konusu. Açıklama kısmına bütün linkleri koyuyorum. Bakın kullandığım New Horizon'dan tutun Bedrock Tweaks'lere kadar her şey detaylı bir şekilde açıklama kısmında mevcut. Lütfen bana sormayın artık, açıklama kısmına bakın. Orada linkler var. Mediafire üzerinden atamıyorum çünkü bunların yapımcıları diyor ki biz bunları para kazanmamız lazım kardeşim diyor. O New Horizon bana ait değil. Ben bir para kazanmıyorum. Bir şey benim avantajıma değil. Ama modun yapımcısı, doku paketin yapımcısı bunu böyle talep ediyor. Şimdi ben nasıl adamın dediğinin dışına çıkayım? Paketin yapımcısı o. Hani siz de mi istiyorsunuz kullanmayalım yani onu mu istiyorsunuz anlamıyorum ama Mediafire atamıyorum size, kusura bakmayın o konuda. Direkt adamın kendi linkini sunmak zorundayım. Kendi yaptıklarımı zaten en kolay şekilde kurabileceğiniz şekilde hallediyorum. Tek tıkla. Mesela Bedrock Tweaks'ler tek tıkla kuruyorsun abi. Hiçbir şey yok. Direkt dosya T C'ye atıyor. Yani birisi Mediafire istiyor, biri dosya T C, birisi işte Turbo linki bilmem ne. Abi hangi birine ayarlayayım? Benim öyle bir imkanım yok ne yazık ki, kusura bakmayın. Ya dediğim gibi bir de e, bu son zamanlarda video sürelerini gene en baştan söyledim ama yine söyleyeyim. Düzelteceğim. Bu kadar kısa olmayacak. Direkt yarından itibaren videoların süresi bu kadar kısa olmayacak. Bunu size te- e, temin edebilirim efendim. Tamam o zaman. Bu video bu kadar. Hani umarım videonun <laughs> kısalığını sevmişsinizdir. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.